Herkese yeni bir P U B G Mobile videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile'da Livik haritasında squad takımlara karşı savaşmaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Umarım güzel bir video olur. Sizleri eğlendirmek için, sizlere güzel videolar çıkarmak için elimden geleni yapıyorum. Sizler de beni kırmayıp aşağıdan videoyu beğenirseniz gerçekten çok mutlu olurum. O zaman laf fazla uzatmadan videoya geçelim.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Karşı tarafta. Kime sıkıyorsun abi?
Adamı bayılttım lan.
Oraya mı indi onlar?
Yok, havada birini gördüm, bayılttım.
Ya var ya, bas
Ege A F K'yı vurmuş.
Neredeler lan?
Ben de diyorum Ege birini harcadı, helal olsun diyor.
basıyorum abi.
Dürbün yok benim yanımda ya. Soldan rushlıyor herhalde bizi bize.
Gelsinler.
Zırhım yok ya. Aa soldan geliyor biri, indireceğim onu. Bir kişi yanıma gelirse iyi olur.
Sağda var.
Hasan karşına çıkacak direkt.
Hala bir, biri kar.
Buraya geçtiydi abi. Dışarı çıktıydı.
Enemies ahead!
Ben şuradan bir holoyu alayım.
Aha.
Ne lan buraya Allah.
Hasan abi gösterme.
Nerede oğlum bunlar?
Hadi abi dalıyoruz mu? Ne yapıyoruz ya?
Alamadı ya.
Nerede abi onlar? Molotov atacağım, yerini gösterin bana.
Oğlum ben yanıyorum lan.
Hayır, Fuat abi.
Yanıyorsun Fuat abi.
<laughs>
Nerede onlar? Molotov attım ona.
Gel bakayım sağdan abi.
Ben de bomba attım da.
Bayağı yedi de ölmedi. Yanıyor. Hasan karşına çıkan yanıyor.
Enemies ahead!
Cane bir. Destek Ege gel.
Bak bana. Kalendere bak.
Korkma Ege. Korkma.
Kalenderi bak bitirmez.
Arkada.
Nerede?
Buranın arkası. Abi siz de
Bas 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 bas.
Gel.
Kahraman düşmüş.
siz de desteğe gelin abi şuraya.
Enemies ahead!
Rushlıyor. Lar.
Benim de baydı be. Abi biz alsana.
Ne yapıyorsunuz lan?
Aha şuradan adam girdi.
Öldürün
Adam atladı, adam
Enemies ahead!
baba, öldürün.
atladı, o gerçek.
Enemies ahead!
Şu eve adam girdi.
Enemies ahead!
Aynen. Eve girdi. O ne la? <laughs> Adam da arabaya bindi.
Hadi oğlum hadi binin binin binin.
Biri daha var abi.
Selam verdim ama.
Adam var, adam var.
Enemies ahead!
Yuh ya.
Nerede? Arkadaşları var olabilir.
Bin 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 bin.
Biliyoruz. M yirmi dördü alaydım.
Bunlar alan dışı gerçi ha. Bunlar alan sokmasak olur.
Hasan abi alan dışıyız. Hasan
Hadi sokmayalım.
Aha gördüm birini.
abi alan dışıyız ama.
Tamam tamam. Adamları sokmayacağız.
Ha mavi evin orada biri.
Aha aha.
Aha bize doğru geliyor. Hadi yedi. Lan çok yakın adam var ha. Bu tarafta solumuzda adam var.
Evet, sağımızdan da geliyor, rushlıyor.
Ortada kalacağız. Alana mı geçsek?
Abi alana.
Abi alana.
Hadi abi.
Bin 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 arabaya bin.
Evet.
Arabaya bin. Arabaya bin.
Solum
Bin arabaya. Arabaya bin. Araç bin.
Adam kaçtı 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 kaçtı.
İn. İn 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 in. Şimdi sıçtık işte alana.
alan dışı abi. A- arabayı arabayı çekmek lazım.
Dur ben alacağım arabayı. Sen bırak kahraman.
Kaçırmak lazım arabayı. Ya abi herkes bu tarafa gelsin, buradan binek araba. Bayağı iyi buraya gelin.
Oba.
Şimdi çatışın istediğiniz kadar kardeş.
Sim. Aynen öyle. Nerede o ipne?
Yerimiz çok güzel.
Ha gördüm beni.
Nerede abi? Nerede?
Şu ağacın arkası var bir.
Nerede abi?
Abi orada ağaç yok ya.
Ağacın arkası.
Enemies ahead!
Şu oğlum görmüyor musun? İşaretliyorum ya. Alan dışı mı kalmış ama? Sokmayaydınız şunu, iyiydi lan. Duvarın arkasına geçti bakın. Bir de oyun alanına düştü.
A-
Biz gene alan dışıyız.
Oğlum bizim arabamız var da. Alan nerede bitiyor
Bombayı kim attı?
Bombayı kim attı?
la? Arka geldi lo, arka geldi lo, arka geldi lo.
Ha bomba attı. Nerede onlar?
Arkaya alacağım.
Diğer taraftaki sıkacak şimdi ha. Kalender çabuk al. Beni de baydı.
elli mermi ne lan?
Kalender oyna sen kendin oyna biliyorsun.
Arkada geliyor kalender.
İstesek de alana girelim.
Kalender geliyor.
Birinizi alacağım.
Alabilecek misin?
Abi seni tuttum, alacağım.
Direkt ala, arabaya binin. Aslında kalkabilir miyiz la?
Abi alan gelecek ya.
Bir sağlık çantası basmam lazım.
Arabaya binin, arabaya. Ege'yi de alın arabaya binin.
Ayağında tut beni istiyorsan.
Ege'yi de alın arabaya binin.
Ara adam gel.
Evet gidin gidin.
Gelenler gel arabaya binelim.
Adam var.
Ben adam, ben adam oyalayacağım. Gidin.
Bunlar bize sıkıyor ya. Gel şu arabaya bin.
Bin abi bin.
Öleceğiz çabuk. Al al canım çok fena gidiyor.
Öldünüz lan.
İyi ki kaldık kalender. Bir canım
Abi.
İyi en azından.
geliyor.
Bizim şey.
Bu kadar ya.
Arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İleriki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.